Rakibimizin her hızlı hata bizler için tehlikeli oldu. Çok top kaybettik. Attıkları gollerin hepsi yapmamamız gereken top kayıplarından geldi. Rakibi tebrik ediyorum ama bunlar bizim hatalarımızdı. Seba'nın kaybetmiş olduğu toptan sonra kontrayı durduramadık. 2-1 geriye düştük. Her şeyi riske ettik. Tek stoper Skriniar'la oynadık. Maçı 3-2'ye getirdik. 3-2'den sonra Nesri oyunu bitirebilirdi. Fred'in kaybettiği toptan sonra orta geldi. Bright stoper olmadığı için alanı kapatamadı ve golü yedik. Garip bir maçtı. Rakibin de hakkını teslim ediyorum. Sahada istikrarlı değildik. İniş çıkışlar vardı. Akıl tutulması yaşıyorum. Rakibin kontrataklardan attığı golden bahsediyor. Kontrataklardan attığı gol birinci kontratak da değil. Skriniar hatalı bir pas veriyor. Araya oyuncu giriyor Gökhan. Gökhan pası veriyor Ramazan. Ramazan gidiyor gol atıyor. İkinci gol. Üçüncü gol kontratak olarak, hele ki üçüncü gol ya. Üçüncü gole nasıl kontratak dersin arkadaş ya? Üçüncü golü kontratak diyen adam teknik direktör değildir ya. Kontratak diyemezsin bu gole. Üçüncü gole, Fenerbahçe'nin üçüncü yediği gole. Pas yapıyor adamlar. Senin bütün savunman kendi ceza alanının olduğu yerde.
Ya Talisca ceza sahasının içindeydi.
Şaka gibi ya. Nasıl kendi hatamızda diyebilirsin? Orta alan bomboş bir vaziyette. Acaba geçişten dolayı mı o boşluk yoksa senin takımın savunmaya çekilmesinden kaynaklı mı? Buna kontratak demek olmaz ya. Böyle bir açıklama olmaz yani. Hiçbir şekilde olmaz.
Ersin, ben sana dedim.
Dalga geçiyor resmen ya.
Bahane bulacak.
Olacak şey değil yani.